Canlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün Phoenix Oz... Konuşamadım.
Need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
Öyle bir şey muhteşem. Ultiyi hemen attım. Phoenix oraya oynayacak, güveniyorum ona ben. Oynayacak orayı. Muhteşemsin. Muhteşemsin. Orada base mi atılır kardeşim? Orada base mi atılır? Canlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün Phoenix otuz beş ile K T Sincap'la duo atıyoruz. İkimiz de şu an gümüş biriz ama plat iki plat üç eşleşmelerine tekabül ediyoruz. Karşıda da bir tane Smurf varmış. Güzel. Beraber beraber şu an plat iki civarlarındayız. Silver'dayız ama plat ikiler geliyor. Sevmediğim bir konu. Neyse konuşuruz sonra. Haydi oyuna geçelim. Darirom galiba sana göre sevmeler. Şimdi Kayn'ın yeni bir başlangıç stili var. Senin ifritinden başlıyor ve ardından redine gidiyor. O yüzden e, Shaco benim ifritime totem atar mısın diyorum. Kardeşimiz inşallah bu dediğimi yerine getirir. Ardından normal rotate'imizi çizip topa gank deneyeceğiz. Haydi bakalım nasıl olaylar gelişecek. Direkt Phoenix'e de gidebilirim. K T Sincap'ın Diana'sını banladılar ama üstesinden her türlü geleceğiz. Ve başlamış bulunmaktayız. Yasuo kardeşime gitmesini söyledim ama inatla hala vurmaya devam ediyor canım kardeşim. Bir Q daha mı at, atacak mısın? Muhteşemsin. Teşekkür ederim kardeşim. Normalde güvenmiyorum böyle oyunculara. Yani Plat olsun, Diamond, hatta yüksek Elo'da, Challenger'da bile istemiyorum yardım. Çünkü çok nadir geliyor gerçekten böyle güzel clear atan adam. Her neyse başaracağız abi. Phoenix şu an yayında. D C ondan biraz sıkıntı oldu. E şöylecime jungle'ı yine tertemiz dönelim. Topta Shaco var. Karşımızda iki yüz K Kayn O T P bir arkadaşımız var. Kayn dediğini yapmadıysa yani. Ha, burada mısın? Seni keserim kanka ben ya. Öyle oynanmıyor bu oyun. <laughs> Neye inanıyorlar yani? Bu adamların hayatta bir şeye inanmaları gerekiyor ama bu adamlar inanmıyor herhalde yani. İnanma konusunda bir eksiklikleri var. Ya da yanlış şeylere inanıyorlar. Yani beni kesebileceğine inanması gibi. Devam ediyoruz. Ee, güzel Kayn kardeşimizi kestik. Güzel bir dört yüz gold aldık bedavasından. N T yazmış. Değil kanka. Yakın bile değildi bence. Flash'ını da attın sen. <coughs> Güzel. E, rotate güzel oldu. Böyle döneceğiz jungle'ı. Red'ime gelebilir. Biraz dikkatli oynamam gerekiyor. Yani battı balık yan gider misali. Direkt red'ime de gelebilir. Bu arada seriye devam etme kararı aldım. Bırakacaktım. Ama e, Phoenix de devam edecekmiş bu serilere. Ben de dedim beraber en azından gideriz. Şöyle bir şey düşünmüştüm. Bu seriyi bırakacaktım çünkü West T R'de zaten iki tane Challenger hesabımız var. Şuraya bir totem atmam gerekiyor.
T R'de zaten iki tane Challenger hesabımız var. Niye üçüncüyü kasıyorum diye düşündüm. West'te Master oldu hesabımız, bildiğiniz gibi yayınlara gelen canım kardeşlerim. West'te bir tane daha hesap kasalım diye düşündüm. Ardından seriyi yarım bırakmak Can Yüksel'e ayıp olur dedik ve devam etme kararı aldım abi. Şöyle base'imizi atalım. Scuttle'a gidemeyeceğim canım az olduğu için. Sonra tekrar buraya gidelim. Bot lane'e bir bakalım. Aa, Kayn bu Scuttle'ı almamış. Niye geç dönmüş o zaman iki Scuttle'ı almadan? Ya işte Kayn O T P'sin ama bazı şeyleri eksik yapıyorsun. Yani bir char'da O T P olunca o char'ı tam anlamıyla kusursuz oynadığınız anlamına gelmiyor. Oyun bilgisini katmadığınız sürece O T P olmanın bir anlamı yok. Herkes O T P olabilir ama iyi O T P nadir rastlanan bir şey. Yoksa diğer char'larda el ayağı tutuşan O T P'ler gibi olursunuz. Çok güzel Fiora e, Q'sunu harcadı. Q'sunu harcayınca Fiora'nın Q'su cooldown'a giriyor. Şöyle pardon, yanlış anlattım. Fiora'nın Q'su bir rakibe isabet etmediği takdirde Q'su daha uzun süre bir cooldown'a giriyor. Tuttuğu takdirde de yanlış hatırlamıyorsam yarı yarıya düşen bir bekleme süresi var. Geliştirmeyle de bu değişiyor. Kayn'la ormanda girelim. Onun benim ormanıma girdiğini gördüm. Ben Çağdaş'ı midde oynuyor sanıyordum. Topa çıkmış. <laughs> Videoya da aldık biraz. Golem'i alacağım. Şimdi goleme hemen girmiyorum. Çünkü şuradan gelen minyonlar aynı şekilde buradan da geliyor. Ondan gözükmemek istiyorum abi karşı bot lane'e. Biraz bekleyeceğim minyonlara gitmesini. Ardından şurada beş level olup bot lane'e gank deneyeceğim. Şöyle Çağdaş kardeşimizi biraz yalnız bıraktık herhalde. Herkes onun üzerine oynuyor. Bunları keseriz biz ya. Güveniyorum abi size ben. Bu arada Senna A D Carry şu an metada. E, çok güçlü abi. Oynamanızı kesinlikle öneririm. Tekrardan A D Carry metasına girdi Senna. Bu adam A D Carry değil ama siz oynayın, deneyin bir. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Oyundaki yeni çıkan metalara hakim olmak için siz de oynamalısınız. Hem karşınıza geldiğinde ufallamamak için hem de oynarken O P olduğu için abi. Güzel. Wave kaçırtıyoruz Senna'ya. Bu bile bir şeydi. Flash'a deneyeceğim ona bir anda. Ya bilmiyorum. Eskiden T R'nin Platelo'su e, bir iyiydi. Sonradan bir şey oldu. Şuna gireceğim. Çok güzelsin Asaki. Muhteşemsin. Çok güzel. Yani rakip bot lane şu an bitmiş durumda. İki kere üst üste kestik adamları. Şuradaki minyonları da şöyle pushluyorum. Birazını da Asaki'ye salalım. Asaki bir şey demeyecektir farmları aldığımız için. Zaten oyunun yeterince içinden geçtik. Bot lane'in şu an oyununun bitmesi lazım. İki tane hatırladığım kadarıyla iki ya da üç wave kaçırdı. Bu da dördüncü oluyor. Aldığımız plate'in haddi hesabı yok. Sadece biraz Phoenix kardeşim oynamam lazım. O biraz geri kaldı. Üzerine çok oynadılar. Ama ben diğer yerlerden onu biraz toparlamış oldum. Şimdi burayı alacağım. altı level olacağım. Base atacağım. Blue'yu beklemeli miyim? Düşünüyorum. Beklemeyeceğim. Hemen scale olmayı oynuyorum çünkü oyunları. Şöyle bunu aldık. altı level oldum. Takım ulti ping diyeceğim hemen. Bildiğiniz gibi her zaman altı level olduğunuz anda ultinizi bam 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 diye pinklemeniz gerekiyor abi. Hatta Blue'yu alıp base atabiliriz. Bekleme süresi bir an önce gelsin diye.
Öyle de Blue çok işe yarıyor. Verdiği manadan ziyade cooldown'lu Karthus için çok önemli. Bildiğiniz gibi Karthus'un ultisinin cooldown'u oyundaki en yüksek üç tane cooldown'dan biri herhalde ilk altı levelde. Şöyle buna smite atacağım. İki tane smite'ım varmış zaten. Ultimi takıma ping diyorum. Olay sonucunda neticesinde hemen atabilirim diye. Güzel, canla geldi ona. Şuradan kara mühürümüzü alalım. Bir tane pink ward'umuzu alalım. Ejder side'ına gideceğim. Ejderi almalıyım. Ardından da Phoenix kardeşime bir güzel gank atabilirim. Şöyle geliyorum kanka ben de sana. Ultiyi hemen attım. Phoenix orayı oynayacak. Güveniyorum ona ben. Oynayacak orayı. Muhteşemsin. Muhteşemsin Çağdaş. Muhteşemsin. Oynadım bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Janna. Janna. Öldürdün. Muhteşemsiniz ya. Muhteşem takım. Bayılıyorum size. Şimdi e, Kayn'ın hemen ifritiyle beraber redini çalacağım. Kayn golemini yeniden doğurmadı. Çünkü biz küçüğünü bırakmıştık bir tane. Şuradan red'i çıksın. Red'ini alalım. Bota tekrar bir dive atabiliriz abi. Çok güzel yani. Kayn'a counter jungle atıyoruz abi. Hmm, muhteşemsin. Muhteşemsin. Gidersen smite atacaktım zaten. Buradan bir dive daha mı geliyor? Çıkın. Gel kanka şöyle. Smite çaktım sana. Minyonların arasına giriyor. Akıllı kardeşimiz. Şöyle sen de öl kanka şöyle ya. Uğraştırma beni. Helalsin. Helalsin ve muhteşem. Allah. Kuleyi unuttum. Kuleyi unuttum. Çaktırmayın. Kayn'ın bir ormanını da alalım. İyice kafayı yesin. Kayn'ı şu anda iki katı level fark attık. Yasuo yakışmadı bu hareketin. Yakışmadı kanka. Şuraya bir pink ward atalım. İki tane almışım. Yanlışlıkla. Bilmiyordum elimde şey olduğunu. Şuradan şöyle alalım. Geriye doğru çekelim. E'mizi de açalım. Yampiriye vursun bir yandan. Oradan avcı tılsımının sayesinde biraz can yenileme olsun. Buna smite atmaya gerek var mı? Atalım şöylesine. Tak diye. Bunu da alalım. Farmımız muhteşem bir hale geldi. Çok fazla gank attığımız için yani gank'i abarttık. Bot lane'i çok fazla durduk yani. Bekledik pustuk bekledik pustuk. Kill sayısını arttırdık bu sayede. Sorun değil. Her zaman muhteşem farm yapamazsınız. Ama şimdi ben full clear attığım takdirde ormana tekrardan muhteşem farm'a ulaşacağım. Hiç sıkıntı değil. Hem karşı ormanı alıyoruz. Şöyle düşünün bunu. Kendi ormanınızı almaktan ziyade rakibin ormanını alırsanız bu sizin için daha faydalı olacaktır. Çünkü sizin aldığınız yüz gold adamın kaybettiği potansiyel yüz gold'a tekabül ediyor. Yani iki yüz gibi, yani istatistik okuyan kardeşlerim bilir. Rakibinden yüz gold alıp senin hanene eklediğin yüz gold artı iki yüz gibi düşünün. Sen kendi ormandan aldığın yüz gold'u sadece artı yüz olarak düşünün. Rakibin bir şey kaybetmemesi anlamına geliyor bu da. Fiora double kill almaz inşallah. Ultim var ama ne kadar ultilik bir durum olur onu bilemem.
Bakıyorum, bıraktım burayı. Gerek yok ulti atmaya. Ultiyi atasım gelmedi. Kill çıksa bile atasım gelmedi. Çünkü base atacağım. Ayakkabımı bitireceğim. Mejai'yi alacağım. Ardından ulti atmak istiyorum. Mejai'yi stacklemek için. Şu an zaten ulti atsam ölür. Şöyle bir şey yapabiliriz ama ultisi ve aynı zamanda Q'sunun olduğunu unutmamamız gerekiyor abi. Ona dikkat etmeliyiz. Smite attı kayn. <laughs> Minyona smite attı. Adam tilt olmuş. Money money money. Hemen alamete gidiyoruz. Şimdi on dörtten önce alınan alametin değerinin her alametten daha iyi olduğunu söylemiştim ve hemen geldiğimi gösteriyorum takım arkadaşlarıma. Oynamalısınız orayı. Ve çaldık. O kelle çaktırmadan çaldık abi. Yani Mejai'miz var. Mejai'yi stacklememiz gerekiyor. Viktor da buff aldı bu arada. Oynamanızı kesinlikle öneririm. Meta biraz değişmekte. Her hafta şu yeni çıkan buff'ları, yama notlarını kesinlikle göz atmalısınız. Hatta isterseniz bir anket koyayım ben şuraya. Yama analizi diye. Yamada neler geldi, neler değişti. Gerçek anlamıyla gerçekten O P oldu mu? Çünkü bazen Yamada adamın yirmi canı artıyor. O da yama notlarına ekleniyor. Ya bunların önüne geçmek için özet kısmında yapabiliriz isterseniz. Yorumlarınızı bekliyorum abi. Şurada pink ward varmış. Bunu keselim. Ben gidiyorum. Şuradan vadimiz var. Vadiyi nereye açalım? Mid, mid açalım. Mid açmak çok önemli erken oyunda. Mid açmayı, e, alamet açmayı yeni yeni ben de öğrendim. İki, yani şu iki plate varken atılması gerekiyor. Yoksa düz vuruşlarınızda e, canı azaldığında kuleyi kesemiyorsunuz abi. Can da keşke gold'u almasaydı. Bu, bu gibi durumlarda bence supportlar gold'u almamak için uzaklaşmalı abi. Size de öneririm. Aynı zamanda alameti böyle son anda açtığınız zaman diğer kuleye vurma ihtimali de artıyor. Ya tabi olaya göre değişkenlik gösterir. Ezbere bir alamet açımı da olmaz tabii ki. Ultim var, sürekli takıma bakıyorum ultilik bir şey var mı diye attım. Buradan bir Mejai isteği. Hadi buradan da gelsin bir Mejai isteği. Yalnız nasıl ölmedi? Senna niye ölmedi onu düşünüyorum şu anda. Bizim Mejai yalan oldu ya. Keşke direkt takımla oynasaydım. Ben takım biraz toparladı dedim. Ulti atarak hem Mejai kasıp hem farm'a yatayım dedim de. Herhalde başaramadı çok bizim takım ya. Şöyle gidelim bakalım, oynayalım. Aha Kayn. Kayn ne yapıyorsun? Pink Ward attı oraya. Kayn'a şöyle bir counter jungle atalım abi. Neredesin? Kayncık, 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 Kayncık. Orada base mi atılır kardeşim ya? Orada base mi atılır gerçekten? <laughs> Kayn'ın ormanını yine talan ediyoruz abi. Şuradan da şunu da alalım. Yeniden doğsun. Zaten biz alıyoruz sadece. <laughs> Kayn buraya giremiyor bile abi.
Ejderimiz çıkıyor. Hemen ejdere gideceğiz. Ulti ile şöyle sürekli bakıyoruz abi. Artık yani düşük elodayken kesin bu build'im benim bu. Size de öneririm düşük elodayken. Çünkü canım kardeşlerimiz çok fazla M R kasmıyor. Ve Mejai'yi çok rahat şekilde stackleyebiliyorsun. Düşük elolar çok fazla kill'le geçiyor. Geldim Janna kardeşime. Dayan, dayan, da-, dayanabilirsin. Ultim var daha. Öyle değil ama. Öyle değil. Öyle değil yani. Bait olarak yapacaktın ultiyi. Kaçmak için değil. Kayn buradan kaçar ki ya. Kayn kaçar yani buradan kanka. Şu an kaçtı herhalde. Daha ultimiz var. Kayn'ı ne kadar geç kesersek o kadar iyi aslında. Yani zaman kaybetmiş oluyor adam bu sayede. Smite'ımız var. Ejder bizim için kolay lokma. Ve ejderimizi şöyle tertemizinden alıyoruz abi. West'te şu an Master'ız dediğim gibi. Video gelmesini istiyorsanız güzelimden bir beğeni atın. Videolarda asla beğeni istemiyordum sizden. Aslında <laughs> istemem gerekiyormuş. Videoların öne çıkarılması vesaire için çok önemliymiş. Siz zaten biliyorsunuz abi, yani insanlara söylemeye gerek yok. Gerçekten beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Beğenmediyseniz de lütfen beğenmedim tuşuna basıp neden beğenmediğinizi belirtirseniz gerçekten kendimi geliştirebilirim. Gerçekten ciddi anlamda bu yolun başındayız. Beni geliştirmek sizlerin ellerinizde. Devam ki. Şimdi hemen Victor'u bir keselim. Bu duygusal konuşma için. Çok duygusal ama. Çok duygusal gerçekten. Evet, çaldın gibi davranalım da biraz sinirlensin. Ee, oyun bitti herhalde ya. Biraz erken bitti bu oyun. Günün ilk oyunu bu arada. İlk defa oynuyorum bugün. O yüzden biraz tryhard'a bağladım. Base atalım. Rabadon'umuz bitti. Rabadon'la bir tek atmayı deneyebiliriz abi Kai'Sa'ya. altı level çünkü. Bir bakalım base'de miymiş? <laughs> Ya ben tek atmayı düşünüyordum ama başaramadık abi. Başaramadık. Canlarım, ee, videoyu şu ana kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Biraz kısa bir video oldu biliyorum ama bir bakalım, bir de hasarlara bakalım, ligimize bakalım. En son ne yaptık, ne ettik. otuz iki level olmuşuz. Kasmaya devam ediyoruz. on altı puan geldi. Ve kırk sekiz puanız herhalde iki bin sonra Gold'a ışınlanacağız. on K vurmuşuz. <laughs> Ama oyun çok erken bitti. on beşte F F verdiler yanlış hatırlamıyorsam. Aynen öyle. V P yani. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.